Minecraft'ın en psikopat sunucusu 2b2t. 2b2t tam 14 senedir var olan ve içerisinde hiçbir kuralın olmadığı bir anarşi sunucusu. Buraya attığınız ilk adımlarda bile şok olmanıza yetecek koca bir yıkıntıyla karşılaşıyorsunuz. Öyle bir yıkıntı ki binlerce blok boyunca devam eden, hiçbir şeyin olmadığı bir çöplükten bahsediyorum. Ayrıca hilelerin de serbest olduğunu düşünürsek bu sunucuda hilesiz bir şekilde oynamak çok zor. Ama ben dünyanın en psikopat ördeği olarak hilelerden geçilmeyen, her yerin tuzaklarla ve wither'larla dolu olduğu 2b2t'de 24 saat boyunca hayatta kalıp ilerlemeye çalışacağım. Aynı zamanda bu süre içerisinde tam 1 milyon blok uzaklığa ulaşıp hiç ölmemem gerekiyor. Eğer ölürsem bütün seri biter. Peki ya öyleyse? Sizce dünyanın en psikopat ördeği, dünyanın en psikopat sunucusunda hayatta kalabilecek mi? Oo. Nerede olduğum hakkında <laughs> en ufak bir fikrim yok, bu ne? Neredeyim ben? Şimdi üstümüzde kocaman obsidyen bir tavan var, görüyorsunuz. Altımızda da saçma sapan bir piramit var. Buradan yukarıya çıkabilirim. Yukarıdan nasıl olacak ama ben neredeyim, bu ne ya? Bu nasıl bir yer? Niye bu kadar saçma bir yerdeyim ben? Evet, şu anda olduğumuz yer bu kocaman obsidyenin hemen altında. Ve bu server'a ilk girdiğinizde burada bir yerlerde oyuna başlıyorsunuz. <laughs> Diğer oyuncular da sırf yeni başlayanlar acı içinde kıvransın diye burayı obsidyen bir kutuyla kapatmaya çalışmışlar. Aynı zamanda içeride onlarca Wither dolaşıyor ve her yer tuzaklarla dolu. O yüzden de sanırım 2b2t'deki en zor şey başlangıç noktasından kurtulmak olabilir. Çünkü bu yıkık dökük yerler 5-6 bin blok boyunca devam ediyor. Hiçbir yerde ağaçlar yok çünkü hepsini kırmışlar. Aynı zamanda yemek bulmanız imkansız. Bu da demek oluyor ki buradan koşarak kaçamazsınız. Eğer koşarsanız muhtemelen açlıktan ölürsünüz ve bu lanet yere tekrar gelirsiniz. Bu yüzden de epey bir dikkatli olmamız gerekiyor. Hem bu uçan 3 kafalı manyağa karşı, hem tuzaklara, hem de diğer oyunculara karşı. Of, gerçekten of ya. Hani neden bazen böyle şeylere giriştiğimi bilmiyorum. Aşağı, şurada bir yol var gibi, bir dakika. Hey, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yani bu, şurada toprak var. Şu toprakları almak istiyorum. Yani toplayabileceğim tek blok bu. Baktığınız her yer obsidyen ve kırık taş, normal taştan ibaret olduğu için. Hani bu toprak şu an biraz şey gibi, mucizevi geliyor yani. Etrafta hiçbir şey yok çünkü. Tamam, hiç değilse bir siteye yakın toprak topladım. Artık gidebilirim. Şuradaki creeper tarafından patlatılmazsam. Tamam. Şurada merdiven gibi bir şey var. Ona gitmeye çalışıyorum da bakın. Ne olduğunu bilmiyorum bunun ama merdivene benziyor. Şuradaki... Oha.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır iskelet, hayır, sakin. Hayır, <laughs> lütfen lütfen. Yalnız bırakın beni. Bir şeyler patlıyor. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Dur, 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 dur. Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç, kaç. Bu ne, bu ne? Of, of. Var ya. Aşırı korktum ya. Az kalsın video bitiyordu ya. İnanılmaz korktum. <laughs> Ne buradayım ben? Oğlum ne oluyor? Allah Allah. Bir şeyler patlıyor burada. Nerede abi o patlayan şey? Al işte. Oğlum ne oluyor? Aa, inek mi? İnanamıyorum. Bir dakika, inek var. İskelet var. Hayır, iskelet olmaz. İskelet olmaz. İskelet olmaz. Gel buraya. Mö. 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 Evet, iki tane etim var. Hayır, iskelet olmaz. İskelet olmaz. Aa, Tenticra mı bu? Tentikra'ya benziyor. 2b2t'nin en büyük özelliklerinden birisi baktığınız her yerin bunun gibi anılarla dolu olması. Baktığınız yerlerde belki de 10 senelik bir şeylerle bile karşılaşmanız mümkün. Gittiğiniz her yerde ben buradaydım yazılı tabelalar var ve altlarında da tarihleri yazıyor. Kafanızı çevirdiğiniz her noktada burada acaba neler oldu diye sorduğunuz yapılar var. 2b2t'yi ilk defa oynamama rağmen, bu server ile alakalı tek bir şey bile bilmememe rağmen beni bile o kadar içine çekti ki insana gerçekten merak duygusunu zirvede yaşatıyor. Bu sunucuyu bu kadar özel kılan şey de bana kalırsa kuralsız olması değil, sizi sürekli şekilde keşfetmeye zorlaması. Geçmişte neler olduğunu merak ediyorsunuz ve istemsizce sürekli ilerliyorsunuz. Bazı havalı insanlar, yardımsever insanlar sanırım bu obsidiyenden yolu yeni başlayan oyuncular kullansın diye buraya yapmışlar diye düşünüyorum. Koordinatlarımız 0'a eksi 2500. Mükemmel. Aa, taht. Yani gerçekten mi? Bunun için uğraşmış olamazsın ya. Hani acaba tepesinde ne var? Tepesinde ne olduğunu çok merak ettim bu arada. Ah, evet, hiçbir şey yokmuş. Aslında bakarsanız ilk bir saatim etrafa şaşkınlıkla baka baka ilerlemekle geçti. Çünkü gerçekten de baktığınız her yerde saçma sapan şeyler var. Mesela biraz önce çıktığımız heykel, garip bir sembol veya bu Google dinozoruyla karşılaşmak her gün görebileceğiniz şeyler değil. Ayrıca ben de hilelerin serbest olduğu bir sunucuda hilesiz bir masum olarak oynamaya çalıştığım için spawn'dan kaçmam bayağı bir uzun sürecek gibi duruyor. <laughs> Aynı zamanda yaratıklarla başım biraz belaya girmiş olabilir. Hayır, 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 hayır. Bebek zombi olmaz, iskelet olmaz. Hayır, hayır. Öl artık, öl ruh hastası manyak, öl küçücük adam.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Burada sıkıştım. Yani iyi bir arkadaşa benziyor aslında ama benim bir şekilde kaçmam lazım buradan. Oklama artık. Oklama, oklama, oklama. E443 buradaymış. Bana ne E443? Keşke bana bir yararın olsaydı. Çok fazla koştum. Artık koşmamam da gerekiyor benim aynı zamanda. Son etimi de yiyeyim de. <gasps> İnanamıyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada birisi ölmüş. <gasps> Biri ölmüş burada. Yok artık. Oğlum. Bir dakika, şaşkınlıktan şu an ne? Abi odun mu? Ben net nasıl buldum bu eşyaları? Bir dakika, bir dakika, çok heyecanlandım şu an. Odunumuz var, yemeğimiz var, yemeğimiz. Artık koşabiliriz istediğimiz kadar. Mükemmel. İşte 2b2t abi. Her an her şey olabiliyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama biz ilerledikçe etraf biraz daha normal Minecraft dünyası gibi görünmeye başladı. O yıkıntı dolu başlangıç noktasından yavaş yavaş kurtulduğumuz anlamına geliyor bu. Bir şey diyeceğim, buradan en tepeye kadar merdiven var mı acaba? Ne diyorsunuz? Var gibi gözüküyor. En tepeye <laughs> çıkacağım buradan. <laughs> Çok merak ettim tepede ne var. Aa, en tepedeki obsidyen şeye çıkıyoruz. Tepeye çıkıyoruz. Oha. Ne oluyor oğlum? Diyorum ki hani her şeyi anlarım bakın. Tamam, bu kadar şeyi Wither'lar patlattı. Ne bileyim, etrafı başkaları yıktı, çizdi falan filan. Okey. Hepsine okey. Abi neden ya? Neden tepeye kocaman bir obsidyen tavan yapıyorsunuz ki? Ne gerek var? Oo. Evet. Aa, tüccar var şurada. Karşılaştığım ilk insani canlı sensin. Merhaba. Memnun oldum. Size normalde zarar verirdim. Kölem haline falan getirirdim ama öldürmeyeceğim, merak etmeyin. <laughs> Aşırı mutlu oldum sizin için. Gel sarılacağım bir. Evet, uzaklaştı benden. Şuradan bu yolu takip edeceğim ya. Gerçekten inanılmaz ama. <gasps> Ne? Ağaç fidanı. Ağaç fidanı. Ve iskelet, bir ata binen iskelet. Seni büyütmek istiyorum. Böyle tepkiler verdiğime bakmayın ama gerçekten 2b2t'de bu kadar kısa sürede ağaç bulmanız çok zor. Hani öyle basit bir şey değil. Normal Minecraft'ta ağaçların içerisinde doğuyor olabilirsiniz ama burada işler biraz farklı yürüyor. Tek bir ağaç bulabilmeniz bile saatler sürebiliyor. Hani derler ya, iyilik yap denize at diye. Bu fidan artık bizim fidanımız, tamam mı? Algomi ailesi olarak. Bizden sonra yeni başlayıp buraya kadar gelen kim varsa bu fidanı gördüğünde bana dua edecek ve sizlere de. 23.08.2024. Evet, görüşürüz fidan. Buraya kocaman bir obsidyen tarlası diyebilir miyiz peki? Bakar mısınız şuraya? Acaba ne kadar daha böyle gideceğim? Onu da merak ediyorum. Çok büyük gözüküyor çünkü. Aslında bir dakika ya, bir Nether'a bakmak istiyorum. <laughs> Nether ne alemde, çok merak ediyorum ya.
Oo, Nether çok kötü bir durumdaymış ya. Blok bile yok etrafta, öyle düşünün. Ghast var. Ghast umarım bana ateş etmez. Neyse ya, biz geri girelim en iyisi. Burada yapabileceğimiz pek bir şey yok. Bu arada 6000 blok oldu. 6000 bloktur gidiyorum ama hala daha bakın bu obsidyen tavandan kurtulabilmiş değiliz derken ağaç, ilk ağaç, bir dakika, bir sürü ağaç var. Nether'dan çıktıktan sonra ise kısa bir süre içerisinde normal ağaçların olduğu bir yere ulaştım. Bu da artık spawn noktasından kurtulduğumuz anlamına geliyordu. <laughs> Burada biraz odun kastım, başka oyuncuların kullanması için yapılan bir tarladan geçtim. Ve nereden aktığını bile bilmediğim bir su akıntısının en tepesine çıktım. Burada yolculuk yapabilir miyim bunun üstünde? Ne diyorsunuz? Bunu koysam. Oh, yapabiliyorum, evet. Evet. <laughs> İşte bu mükemmel. Ama tabii düşmemek birazcık zor burada. Hayır, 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 düşme, düşme. Öyle gitmem lazım. İlerleyebiliyorum, güzel. Hayır, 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 hayır. Ya benim merak ettiğim şey neden bu kadar büyük bir obsidyen tavana daha denk geldik? Çünkü bitmişti. Yani neden bunu yapmışlar? Kocaman bir tane daha yapmışlar. Acaba böyle hani haritadan falan bakıldığında bir anlamı falan mı var bunun? Şu an üstünde olduğumuz obsidyen ise spawn noktasından bağımsız bir şey. Kocaman bir mason işaretinin uç kısmındayız aslında. Ve bu işaret 2019 yılında Spawn Masons adında bir grup tarafından yapılmış. Merak etmeyin, bu kadar devasa bir yapıyı tabii ki de kendileri yapmamışlar ve botlara yaptırmışlar. Kayığımı kaybettim ama... Bu ne abi? Bir şey diyeceğim, çok garip bir yapıya geldim. Burada heykeller var. Hani bayağı büyük heykeller ve yağmur da başladı. Evet, mükemmel. <gasps> Of, dur, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Az kalsın ölüyordum. Az kalsın bitiyordu her şey. Bu gördüğünüz yapıların ne olduğunu bayağı bir araştırdım ama hiçbir şey bulamadım. Eminim ki bir şeyler yaşanmıştır. Kesin efsanevi bir hikayesi falan filan vardır işte. <laughs> Her neyse. Burada biraz oyalandıktan sonra yoluma devam ettim. Çünkü hala istediğim yerlere ulaşamamıştım. Yolda giderken bir su kanalı buldum ki bu bayağı iyi bir şey çünkü tekneyle hızlı bir şekilde yolculuk yapabiliyorsunuz. Ama hızlı bir şekilde olması güvenli olacağı anlamına gelmiyordu tabii ki. Yoldayken birçok saçma yapıyla karşılaştım. Yani gerçekten saçma şeylerden bahsediyorum. Ve daha sonrasında bu şekilde ilerlemenin çok yavaş ve güvensiz olacağını düşündüğümden Nether'dan ilerlemeye karar verdim. Çünkü biliyorsunuz Nether'da gittiğiniz bir blok normal dünyada 8 katına eşit oluyor. Yani kısa bir hesapla burada 1000 blok ilerlersem normal dünyada 8000 blok ilerlemiş olacaktım. Nether'dan gitmek istiyorum. Acaba yukarıda şey var mıdır ya? Yol gibi bir şey böyle hani hızlıca ilerleyebileceğimiz bir yol. Burada <laughs> ekstra bir dikkat etmek lazım. Tamam, başlangıca göre en azından Nether'ın bu tarafları o kadar da şey değil. Ölümcül gözükmüyor, yıkıcı gözükmüyor. Ohoho.
Merhaba dostum. Nasılsın? Oo, oha oha. Canımın yarısını yedin yavaş ulan. Ah, Nether gerçekten çok daha gerici ya normal dünyadan. Ama 5 kat hızlı gittiğimiz için en azından daha iyi. Oo, oo, oo. Normal dünyaya dönüyorum, yeter. Yeter. Oh. Oo. Ne? <gasps> Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kimin burası? Base bulduk. <gasps> Base buldum, base buldum, base buldum. Bir dakika. Kimin burası acaba? 08 14 2024 yeni base bir de. Bir şey diyeceğim. Umarım biri yoktur burada. Bu bulduğumuz base'in bu kadar sağlam olmasına cidden çok şaşırmıştım. Aynı zamanda bu base bizim bulduğumuz ilk sağlam base'ti. Buranın sahibinin bıraktığı notlardan Ricochet Wolf isimli birisi olduğunu öğrendim. Ayrıca bu tabelalarda sonunda kulemi bitirdim. Burayı bulduğunuzda yıkmak istiyorsanız bile lütfen bunu eğlenerek yapın yazan tabelalarla karşılaştım. Ve bunları ben buraya ulaştıktan sadece 5 gün önce yazmıştı. Ama yine de çok şüpheli gözüktüğünden daha fazla araştırmaya karar verdim. Vay be, şey yazıyor bakın burada. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz yazıyor. Ah ulan kral. Ay, çok iyi biriymiş ama. Tamam, yok etmeyeceğim burayı. Reis ama bayağı gelişmiş burada belli ki. Bakar mısınız? Buraya bayağı yerleşmiş ve çok güzel şeyler yapmış burada. Maden var. Madenlerini yapmış. Çok büyük bir yer yapmış bu arada. İnanılmaz güzel yapmış burayı. Çok üzülürüm ama ya burası yıkılırsa. Kral ya. Yıkacaksanız da eğlenin yazmış ya. <laughs> Ben de eğlenirim o zaman. <laughs> Buranın sahibi belli ki burası için bayağı emek vermiş gibi gözüküyordu. Çok düzgün bir maden, büyük bir kule, küçük adacıklar, büyük bir tarla ve ya işte kısaca normal Minecraft'ta ihtiyacınız olan her şey vardı. Aa, şimdi kuleye bir çıkalım bakalım. Kulede ne var? Ha, harita yapmış buraya. Haritasını devam ettirmemiş ama bu kadarını yapabilmiş. Oo, çok büyükmüş burası be. En tepesine çıkacağım, merak ediyorum ne var en tepede. Burası bayağı bir yükseğe çıkıyor o zaman ya hani. Kuleye tırmanırken siz sıkılmayın diye şimdi kendi Instagram sayfamın reklamını yapacağım. Açıklamada da bulabilirsiniz veya direkt olarak Instagram'a Algomi <laughs> yazarsınız, bu çılgın ördeğin hesabına ulaşacaksınız. Daha sonrasında yapmanız gereken ise çok basit, tamam mı? Sadece takip ete basın. İşte oldu bitti. <laughs> Teşekkür ederim tekrardan.
Kulenin en tepesine ulaştığımda bir kitap buldum ve kitapta tam 8 sayfalık not vardı. Kitabımızın ilk sayfasında bu kitabın Ricochet Wolf'a ait olduğunu ve dünyanın sınırına giderken yaptığı base'lerin ve bulduğu güzel yerlerin bilgilerinin olduğunu yazmış. Bu arada 2b2t'de dünya sınırı 30 milyon blok uzakta. Bunun da bilgisini vereyim. İkinci sayfaya geçtiğimizde tam olarak dediği gibi base'lerin koordinatlarını yazmaya başlamış. İkinci ve üçüncü sayfada toplamda 3 tane koordinat bulunuyordu. Devamında ise 2019'da güncelleme olarak bazı notlar paylaşmış. İlk milyon blok uzaklığa ulaştığını, normal Minecraft dünyalarında bile bu kadar uzaklaşmadığını, ayrıca bunun çok eğlenceli ve sıkıcı olduğunu, kuzeye doğru ilerlemeye devam ettiğini söylemiş. Ve iki tane daha koordinat yazmış. Bu koordinatları videoda gösteremiyorum çünkü Adal'ın videolarından öğrendiğime göre bu tarz kitaplar çok değerli oluyormuş. O yüzden bir şey olmaması adına paylaşamıyorum. Kitabın devamını 2 hafta önce yani 14 Ağustos'ta yazmış. Hayatındaki bazı değişikliklerden bahsediyor ve gittiği o kadar mesafenin sonunda ölüp bir Creeper'ın da yatağını patlattığını söylemiş. Ayrıca kısaca bu koordinatlara istediğinizi yapın demiş. Aslında bakarsanız çok uzun bir hikayeden bahsediyor. Ta 2019'dan günümüze gelmiş bir kitap bu. Ve benim bu kadar değerli bir şeyi bulmam gerçekten de garip hissettirdi. Bütün bu yazdıklarından sonra nasıl burayı yok edebilirim ki? O yüzden ben de Ricochet'e bazı notlar bıraktım. İşte ben Algomi, kanalıma bakabilirsin, <laughs> burayı videoya koyacağım gibisinden teşekkür ettim. Ve yoluma devam ettim. Aynı zamanda rotamızı Ricochet'in yazdığı en yakın koordinata çevirdim ki bu da 500 bin blok uzaktaydı. O yüzden bizi çok uzun bir yolculuk bekliyor. Vay be Ricochet. Duygulandım ya, gerçekten duygulandım. Denizin sanırım sonuna geldik ya, yolu takip edeceğim. Reis bayağı uzun bir yol yapmış gibi gözüküyor çünkü. Bakalım nereye kadar gidiyor bu yol. Oo, bu ne abi? Evet, bir garip yapı daha. Ah, buradan ilerlemeye devam etmeliyiz. Evet, karaya geldik. Mükemmel. Sonunda karaya. Wither bu ya. Hemen şurada bir de ya. Of ya. O Wither'ın etrafı patlatmasına ya da beni öldürmesine izin <laughs> vermeden en azından koşalım dümdüz bir şekilde. <laughs> Gel bakalım. Gel bakalım dostum. Senin adını Düldül koyuyorum. <laughs> Oğlum hani gittikçe garipleşiyor ya. Hani gerçekten saçma sapan bir hal almaya başladı şu an serverdaki halimiz.
Peki bu Creeper nasıl suyun içinde doğdu ya da kim bu Creeper'ı buraya kadar sürükledi? Büyük bir eziyet yani. Tamam, o bir Creeper olabilir ama yine de eziyet sayılır. What the fuck? Bu ne? Oo, tepede bir şey yazıyor. Evet, 50K, 50 bine hoş geldin partisi düzenliyorlar sanırım burada. Şuradaki atlar iyi mi? Yani. Evet, burada zamanında evler varmış sanırım. Artık her ne kadar olmasa da. Oh, o kadar uzun süredir oynuyorum ki kafayı yiyeceğim sanırım. 56 bin blok gelebilmişiz henüz. Yani tek yapmam gereken çok uzun bir süre daha, aşırı uzun bir süreden bahsediyorum. Bu şekilde ilerlemeye devam etmek sanırım. Nobody. <laughs> Mezar gibi bir şey yapmışlar ve sonra üstüne de şey yazmış. Burada kimse ölmedi. <laughs> Oha. Bu ne lan? Bir dakika, elmas buldum şu anda. Burada birisi ölmüş ve elmasları var. Bekle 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 bir dakika. <laughs> Buradan yerin altından diğer adaya ray çekmiş arkadaş. Ve bozulmamış şu zamana kadar. Merhaba kaplumbağa. Merhaba adamım, nasılsın? An itibariyle eksi 70 bine gelmek üzereyiz. Aslında bakarsanız yeterince güvenli bir yerde gibiyim ve 75 bin blok olmuş. Çok uzun zamandır koşuyorum. Dümdüz bir şekilde ilerliyorum sadece. Hani oyunda hiçbir şey yapmıyorum. Artık şey yani ya, psikolojimin hani sınırlarındayım. Buradan sonrasını acaba Nether'da mı devam etsek? Saatler süren yolculuğumda artık tam delirmek üzereyken yıkılmış bir kaleden bir at buldum ve Nether'dan bu atla birlikte ilerlemeye karar verdim. Nether'da atla nasıl ilerleyeceksin diye sorarsanız aynı normal dünyadaki gibi Nether'da da ilerlemek için bazı yollar ve rotalar yapılmış. Ben de yönü kuzeye bakan bir tünel bulup buradan ilerleyecektim. Yani bu yolu kim yaptıysa Allah ondan razı olsun. Şu anda muhtemelen 200 bine falan yaklaştık ya. Eksi 200 binlerde bir şeyiz ya da çok yakınız eksi 200 bine. Normal dünyadan ilerlemek enayilikmiş lan. Niye buradan gitmedim ki ben?
Aa, evet, buradan daha güvenli bir yol buldum. Obsidian'den hem bu yol. Önü de açık gibi gözüküyor. Tamam, buradan devam edeceğim. Şöyle bir şey var. Burada karşıma birisinin çıkma ihtimali çok yüksek. Çünkü belli ki bu yollar kullanılan yollar. Birileri yaptığına göre buraları kullanıyorlar çok yüksek ihtimalle. Neyse bakalım, belki de sorunla karşılaşmayız diye düşünüyorum ama. Şu atın etrafını bir kapatmak istiyorum ya. Bu manyak her yere çıkıyor çünkü. Tamam, sen burada dur, tamam mı? Geleceğim. Birisinin base'i varmış sanırım burada, bir bakacağım. Yani adamlar parçalamadan önce gerçekten de burada bir base varmış. Yalan değilmiş yani. Oo, eksi 300 bine gelmişiz. <laughs> Tamam. Eksi 300 bindeyim. Süper. Burası highway aynı zamanda. Tamam, ben şeyin üstündeyim. Highway'deyim. Okey. O üstünde gittiğimiz yol vardı ya, hani sınıra kadar ulaşan bir yol vardı. Orası burası. <laughs> Lütfen geri gel ve köpeklerini besle diye mesaj bırakmışlar. Biri de şey yazmış. Köpekleri besledim ve onlara su verdim. Biz de besleyelim bari. Ama besleyecek bir şeyim yok. Evet, mükemmel. Bu bulduğumuz yer highway denilen uzun yollardan birisinin üstünde bulunuyor. Bu yollar server'ın birçok yerine, özellikle de kuzey, güney, doğu ve batı yönlerine doğru uzayan, dünya sınırına kadar gittiği söylenen yolların ta kendisi. Bu yolların üzerinde genelde tam sayılarda, yani 50 bin, 100 bin, 1 milyon gibi koordinatlarda durak noktası diyebileceğimiz yerler oluyor. Bizim olduğumuz yeri de 300 bin durağı gibi düşünebiliriz. Bu yerde biraz takıldıktan sonra henüz Ricochet'in verdiği koordinatlara ulaşmadığımdan Nether'a tekrar girip atımla daha fazla ilerlemem gerekiyordu. Ama çok kötü bir şey yaşandı. Bu kadar yolun boşa gitmesini sağlayabilecek bir şey. Oo, önümde Wither mı var yoksa benim? Bir dakika, şu şeyleri patlatacağım orada. Tehlikeli orası. Onları patlatmadan geçemezdim çünkü tehlikeli gözüküyor ve Wither olabilir ileride. Bunları da patlat. Oo, kötü bir haberim var. Bunlar artık bana saldıracak galiba. Evet, artık domuz adamlarla başım biraz dertte ama. Oo, bu çok kötü oldu. Bu çok kötü, bu çok kötü, bu çok kötü, bu çok kötü, bu çok kötü. Hayır, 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 hayır. Aa, lütfen, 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 lütfen. Çok fazla domuz adam var, çok fazla domuz adam var. Aralarından kaçmam lazım. Abi <laughs> yardım edin, çok fazlalar. Yol boyunca bunlardan kaçamam ki ben. <gasps> Eyvah, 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 eyvah. Çok vuruyorlar. Aşırı hasar vuruyorlar. Oo. <gasps> Öleceğim. Öleceğim. Portala girmem lazım bir şekilde. Şuradan girmem lazım. Kaç, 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 kaç.
Gir gir gir, çabuk gir, çabuk gir. <gasps> Siz bana saldıracak mısınız? Neyse girelim bakalım. Umarım tekrar saldırmazlar ya. Oo, çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hayır, hayır. <gasps> Hayır, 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 hayır. Saldırıyorlar ki, saldırıyorlar. Saldırıyorlar. Bunlar bana hep saldıracaklar. Aa, ne yapacağım ya? Oo. Çok kötü bir durumdayım ben ya. Ne kadar uzaklaşmam lazım bunlardan kurtulmak için? Oha, oha, yavaş. Bunları buraya çekeceğim. Atımı alıp gideceğim buradan. Ama hepsinin bu tarafa gelmesi lazım. Aa, bunların buradan çıkamaması gerekiyor. Bakayım. Tamam, çıkamazlar. Hepsi burada sıkıştı. Hepsinin bu tarafa gelmesi lazım. Gelin buraya, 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 bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Tamam, şimdi atıma binip buradan gideceğim. Hayır abi. Hayır. Tamam, hepsi burada. Atım. Atım, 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 atım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Buradan kaçmamız lazım, gel. Çabuk gel. Hepsi felaket şekilde bana fokus şu anda. Yeteri kadar uzaklaşırsam muhtemelen bazıları beni takmaz. Bakayım, bir test edelim. Tamam, bunların pek umurunda değil, güzel. Kurtulduk. Oh tamam, kurtulduk, kurtulduk, kurtulduk. Güzel. Hani cidden korkmuştum ya. Cidden korktum. Burada diyor ki muhtemelen birisi onlara saldırdı ve şu anda sıkışıp öldü burada. <laughs> Onları oraya kapattığını söylemiş. <laughs> Of, çok iyi ya. Biraz önce benim yaptığımı başkaları da yapmış demek ki burada. Ölümün kıyısından da döndükten sonra ne kadar uzaklaştığımıza bakmak için normal dünyaya bir geri döneyim dedim ama yaptığım en büyük hatalardan oldu. Nether'a geri dönmek için portala geri girdiğimde gittiğimiz yolun biraz aşağısında doğdum ve oraya kadar da yol yapmam gerekiyordu ki bu bayağı tehlikeli bir şey. Çünkü her an bir gast kafama alev topu atıp beni yere düşürebilirdi ama neyse ki böyle bir şey olmadı. Of, çok gerginim şu an, aşırı gerginim. Bir dakika. Üstüme atlayacak birisi umarım yoktur. Okey, gel bakalım. Bu yolu boşuna mı yaptık lan? Aşırı korktum biliyor musunuz? Aşırı aşırı korktum hem de. Hani öleceğim zannettim çünkü. Bir gast falan patlatabilirdi beni. Hayır ya, yine mi? Resmen tuzak niyetine bırakıyorlar ya. Hani böyle bir piglin falan bir ok atacak oraya, tamam mı? Bak önümdeki gibi mesela. Şurada piglin var. Böyle bir ok atsın da patlasın, geçen de ölsün gibisinden yapıyorlar resmen ya. Tamam, sanırım yeterince geldik artık. İlk portaldan çıksak iyi olur. Aynen, ilk portalda burası zaten. Atımızı sokalım ilk önce. Hayır, o tarafa değil. Oo. Bir tapınağın yanında çıktık. Güzel. Bu tarafa doğru gideceğiz şimdi.
Gitmemiz gereken yön bu taraf ama burada ne oluyor oğlum? Oha, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, yatak buldum lan bir tane. Kimin yatağı bu bilmiyorum ama aşırı bir şekilde kırmak istiyorum şu an bu yatağı. Aa, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Aman kır gitsin. <laughs> Gel ulan buraya. Ricochet'in verdiği koordinatlara artık varmak üzereyken yolda pandalarla karşılaştım. Yanıma bir papağan aldım. Çok saçma bir yerde sakura ağacı buldum. Ağacın hemen altına bir not bıraktım. Ve neredeyse artık bütün o yaşadığımız maceraların, bütün yolculuğun bizi getirdiği yere, Ricochet'in ikinci base'ine ulaşmak üzereydik. Oo, bu ne abi? Ricochet'in base'ine geldik mi? Burası mı? Abi hayır ya. Gerçekten mi? Of, hayır. Boşuna mıydı ya? <laughs> Of ya. Hiçbir şey kalmamış ki geriye. Ne diyor? Burada 2019'da inşa ettiğim eski bir üs var. Of, gerçekten. Oo, kötü oldu ya benim için. Üzücü. Yani tek tepkim bu şu anda. Biraz kötü oldu ya. Harbiden kötü oldu yani. Onca yolu burası için gelmiştim ve bir şeyle karşılaşmamak biraz üzdü yani açıkçası. Bu ne lan? <laughs> İlk defa böyle bir şey gördüm Minecraft'ta.